Evet arkadaşlar, yepyeni bir Mortal Kombat 11 videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Aleykümselam lan.
Yorumlarınızı okuduğumda genelde brutalite yapamıyorum, brutalite nasıl yapılır, saklı brutalityler gibi yorumlar görüyorum. Bu videoda hepsini göstereceğim abi.
Yapacağım. Hepiniz yapacağım.
Şimdi öncelikle brutalityleri açmanız gerekiyor. Brutalityleri açmak için Towers of Time'da genelde oynamanız gerekiyor. Burada verir. Hatta bakalım şöyle. Mesela ben bu tower'ı tamamlamışım. Burada Noob Saibot'un bir brutalitesini vermiş, Scorpion'un vermiş, Jade'in vermiş. Böyle böyle buraları tamamlamanız gerekiyor. Bunun dışında Craft'ta da brutality'ler var. Buradan da açılabiliyor. Ve Store. Store'a girdiğimiz zaman mesela Shang Tsung'un brutalitesi var. Scorpion'un brutalitesi var.
Hakikaten var biliyor musun? Hakikaten var.
Bu yollarla brutality'leri açabilirsiniz. Ben şimdi en güzel brutality'leri derlemeye çalışacağım ve bunu online'da yapacağım arkadaşlar. İnşallah kısmetse yapabiliriz.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum.
Şöyle hafiften online'a giriyorum. Sub-Zero ile başlayacağım. İlk olarak Sub-Zero'nun kafa koparan brutalitesini denemek istiyorum. Hadi bakayım.
Sting. Snowman.
Kardeşim bu nasıl bir gameplay'dir ya?
Ulan sen de s**.
Aras Kargo, Aras Kargo, aç kapıyı ben geldim.
Ne oldu oğlum, ne oldu lan ibne?
Aynen, aynen. 100 kere daha trovat. <laughs> Ah be, yapamadım. Dur bakayım. Olmadı ya.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Hadi, hadi, hadi. <laughs> Şimdi burada R2 ile R2'ye basıyorum ve kafa düşüyor. Hadi bakayım.
Amına koydum onun.
Şimdi sırada delen buz brutalitesini yapacağım.
Tundra. Snowman.
Oo, okey, okey.
Bana benziyor oğlum. Bir dakika.
Bu ne oğlum amına?
Sub-Zero ile zonluyor adam beni. <laughs> Hop! Yeter lan. Çok oynadın. Geç bakayım buraya. Bir şey deneyeceğiz bak. Ah be. Ah be. Geç buraya, bir şey deneyeceğiz ya.
Ben onu yapmak istememiştim. Ben bunu yapmak istememiştim ama bu da güzel oldu. <laughs>
Kolum koptu. Mendil, mendil alır mısınız?
Yanlış hatırlamıyorsam damage %20 %30 iken baltayı salladığınızda bu brutalyty yapıyor arkadaşlar. Yeter yeter yeter. Yapamadım ya. Dur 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 dur. Yapacağım.
Brutality.
Elek gibi.
Gibi deleceğim seni amına.
Sub-Zero wins.
Hüseyin Bolt'u çektim. Karşımda Nightwolf.
Merhaba Kartal Gözü.
Come on. Hadi bak. Overhead. Başaramadık abi. Çok safe oynuyor ya. <laughs> İki oldu bak. Bak iki oldu, yapma. Yapmam lazım. Hadi. Ay, yapamadım. Bıraktı. Beni durdurabilecek var mı lan? Oy. Kızdın. Üst üste trovlar. Çok kızmış. Çok kızmış. 105 kere daha trovat. Hadi bak.
<laughs> Bunu beklemiyordum. <laughs> Artık Scorpion'a geçelim. Scorpion'un Spear Brutality'sini yapacağım. Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Aleyküm selam derken vay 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 vay. Tamam. Yalnız çok az damage götürdün orada diyeyim sana. Anlıyorum ha. Anlıyorum. Oy. Oy. Yaparsan peki, peki.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Senin kafanı koparmanın zamanı geldi. Hadi bak. Hadi bak. Hadi bak. Çok o hoplayıp zıpladığı için cancel'la oynayamadım. Anlıyorum.
Finish him. Brutality.
Ah, yapamadım. Yapamadım, kalbini söktüm.
Kalbimi çaldı gitti.
Kafasını almam lazım. Kafasını almam lazım.
Bu neyin kafasıymış ya?
Hadi bak. Ah, yapamadım ya. O sırada basmak zor oluyor, adam da çıktı. Şimdi Shang Tsung'un brutality'sini deneyeceğim. Shang Tsung'un en sevdiğim brutality'si Rain olup kafayı diğer taraftan getirmesi. Bunu yapmak çok kolay. Herhangi bir özel hareket istemiyor. En son hareketi sadece Rain'le yapmam gerekiyor. Shang Tsung'u da unuttum diyebilirim. Tamam. Vallahi güzel unuttum. Bakalım yapabileceğim mi? Oy! Tamam.
Hadi üfürükçü. Hatırlayacağım seni. Tamam. Tüh. Üfürükçüyü hatırlayamıyorum. Hafiften geliyor. Hafiften geliyor. Güzel. Öldürdüm bu arada. Ne yazık ki yapamayacağım. Bir dahaki round artık. Hatırlayamadım çünkü ilk başta. Büyücü en sevmediğim karakter olduğu için. Olmadı. Yaptım, yaptım, yaptım.
Yaptım diye bağırır.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Bye bye happiness. Bye bye loneliness.